Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dilara'ya sürpriz yapacağız ve hazırsanız videomuza başlayalım. Dilara'nın çok sevdiği bir oyuncak var. Ee, geçen gün oyuncakçıya gitmiştik ama neyse ki alam- e, maalesef alamadık. Alamadık çünkü acelemiz vardı. Ama bugün ona sürpriz yaptık. O şu an bebeği Şile ile, ile oynuyor. Onu çok seviyor ve onu beğendiği çok güzel bir oyuncağı, oyuncağı onu aldık. Hazırsanız gösteriyoruz. Arkadaşlar ben şu an gösteremedim ama izlerken de şey yapabilirim mesela. Daha e, şey yapamadım ama ona sürpriz yapacağım. O yüzden size göstermeyeyim, size de sürpriz olsun. Şu an ben e, oyuncak poşetimizi aldım. Şimdi oyuncak var arkadaşlar, gözüküyor zaten. Neyse ben makası alayım. Orada o görünce hemen açalım ki hızlıca açılsın. Hmm. Ve zamanınızı harcamasın arkadaşlar. Ben hemen makası alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, makasımızı getirdik. En keskin olanı getirdik. Çünkü zamanımızı almasın diye. Hazırsanız şimdi Dilara'nın yanına geliyoruz. Işığımızı kapatıyoruz ve çıkıyoruz. Dilara! Sana bir sürprizim var.
Ne?
Sana bir sürprizim var.
Sürpriz ne?
Sürprizim. Arkadaşlar bakın, oyun oynuyor. Şila, Şila'yı göstermek ister misin?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an biz Dilara'nın oyuncağını açıyoruz ve Dilara, e, sana bir sürpriz yaptım.
Ne?
Evet, sana bir sürpriz aldım.
Bakayım mı?
Alabilirsin, ha, açabilirsin. Çok beğenmiştin o gün. Ama çok heyecanlı.
Bu ne?
Dilara, açmak için heyecanlı mısın?
Ne? Evet. Aa, çok güzel.
Hani o gün beğenmiştin ya, alamamıştık. Acelemiz vardı. İşte o zamanki oyuncak. Hatırladın mı? Beğendin mi? Şimdi arkadaşlar ben açıyorum. Açalım. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Çok
Güzel.
açamıyoruz arkadaşlar şu an.
Bir bir şey.
Açtım. Ama sadece buradan açıldı. Ve açıyoruz. Ama buradan açamıyor. Elimi kesecek şu anda.
Ben bakacağım.
Yardım eder misin anne?
Videoyu durdurayım. Arkadaşlar Dilara hediyesini beğenmiş. Bakın. Açıyoruz ve çok beğen beğendin mi? Ama lastiği var.
Şakaydı.
Şapkası düşüyor arkadaşlar.
Anne, lastiği var.
Ben açayım mı? Hemen açalım. Ay. Bu da açıldı ve bebeğimizi çıkarttık. Sevebilirsin bebeğini. Ve salıncağımız da bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel sallanıyor.
Anne şakasını nasıl?
Burada diğer oyuncaklarını da sallayabilirsin.
Evet. Diğer Barbie'yi falan koyabiliriz.
Bak şakası.
Bakın.
Arkadaşlar bakın şakası.
Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer e, videoyu ve oyuncağı beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Oha.
Tabii ki de hoşça kalın.
Hoşça kalın.